Hande Erçel efendim. Hande Erçel'e doğum günü kutlaması sonrası bir haller oldu. Muhabir arkadaşlarımızın iki sorusuna ateş püskürmüş ve onu ilk kez herhalde bu kadar sinirli <laughs> görüyoruz Müge, katılıyor musun? İzleyelim de.
Muhabir arkadaşlarımız da az değil.
<laughs> Az değil. İzleyelim.
Çok şaşırtıyorsunuz beni gerçekten.
Nasılsınız? Güzel bir yaş.
Burada bile.
Evet efendim.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, bize teşekkür ederiz. Yeni yaşınızı da kutluyoruz bu arada.
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Nasıl geçti efendim?
Çok sağ olun. Keyifli geçti. Arkadaşlarımlarla yemeğe geldik. Çok sağ olsunlar, bana öyle bir sürpriz yaptılar. Güzel geçti. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkürler, biz deyiz. Neler dilediniz yeni yaşınızda?
Valla güzel şeyler diledim, sağlık diledim. Güzel projeler diledim. İnşallah güzel şeyler olur.
Güzel projeler demişken şu an gündemde olan bir proje var mı?
Bunu daha yeni konuşmadık mı?
Evet.
<laughs> Hatta seninle konuşmadık mı?
Yok, benimle değildi.
Yok, seninle de konuştuk.
Hande Hanım, hep estetikleriniz bir söz konusu oluyordu önceki şeylerle.
Ya ne bir tuhaf bir soru yani. Allah aşkına yani.
Ama devamlı bu sorular geliyor.
Ne kadar tuhaf bir soru. Ne kadar güzel bir geceyi değişik saçma bir soruyla bitirmeseniz keşke.
Ama günde hani devamlı sorular sormayalım dedik.
Çok da güzel bir şekilde sohbet edebilirdik yani. Teşekkür ederim.
Ama yine de peki Demet Özdemir'de küskünlüğünüz devam ediyor mu?
Öyle bir şey olmadı da biliyorsun. Neyse, teşekkürler. Ha gerçekten.
Eyvah, kızdırmışlar Hande Erçel'i. Çünkü Hande Erçel biraz evvel senin de dediğin gibi şu ana kadar muhabir arkadaşlarımıza kibar cevaplar, güler yüz, yumuşak bir ses tonu ve epeydir de kaçmadan konuşuyor. Fotoğraf veriyor, poz veriyor.
Olacak iş mi?
Proje bazında biraz sıkılıyor. Artık yeter sormayın gibi.
Evet.
Ne zaman ki estetik sorusu geliyor.
Kerem Bürsin sorularından sıkıldı zaten. Geçen gün de uyarmıştı ama tatlı tatlı uyarmıştı değil mi? Yanında Bige Önal vardı. Bige ile beraber. Böyle güzel güzel konuşuyordu.
Orada gayet yumuşaktı.
O anlara da bir bakalım.
Bu haberde göz kamaştıran güzellikler var. Bige Önal'la Hande Erçel, iki genç, başarılı ve güzel oyuncu İstanbul gecelerinde birlikte görüntülendi. Gazetecileri bekletmemek için kapıya çıktı iki güzel oyuncu. Bige Önal elinde çayla geldi muhabirlerin yanına. Hande Erçel ise derin göğüs dekoltesiyle geceyi ısıttı. Kendilerinden başka kimse bilmiyormuş. Biz de yeni öğrendik ama ağır kankaymış bu ikili.
Sürpriz bir proje mi? Yoksa
Yok canım.
Biz çok yakın arkadaşız.
öyle yem...
Evet.
Hı hı.
Her zamanki yemeğe çıkışımız yani.
Hep yemeğe gidiyoruz. Evet, ayda bir iki var yani.
Evet, sizi gördük şaşırdık ama burada.
Biz de evet uzun zamandır ilk defa sizi bir arada görüyormuşuz o zaman.
Evet, demek ki öyle. Belki hiç beraber şey yapmadık.
Evet, belki de. Allah Allah. Hiç yakalanmadık mı biz sana?
İyi. Peki o zaman şöyle bir şey. <clears throat> Muhabir arkadaşlarımız artık Hande Erçel'e Kerem Bürsin'i, estetiği ve projeniz var mı diye sormayacak. Sana soruyorum, geriye hangi soru kaldı?
Bir kere estetik sorularıyla yıllardır muhatap oluyor bu kız.
Yok. İstemiyor.
Kerem Bürsin sorularıyla 2 yıldır karşı karşıya kalıyor.
Hayır dedi, biter. Tamam. Projeyi de söylemek
Proje artık güzelliğim de konuşulsun istemiyorum demişti. Beni yeteneğimle ön plana çıkarın demişti.
Evet. Evet ama ne soracaklar arkadaşlar?
Şimdi geriye ne kalır? Onu çıkar, bunu çıkar, geriye ne kalır? Öyle bir reklam anonsu vardı.
Ne kalır? İşte çok şıksınız.
Küpelerinizi nereden aldınız?
Bu mu? Şu olabilir, şu olabilirdi bence.
Ceketiniz?
Şimdi kızın doğum günü.
Ne dilek dilediniz diyor.
29 yaşına girdi.
Onu da sordular.
29 yaşına girdi kız. Belki doğum gününde bu sorular geldiği için biraz keyfi kaçmış olabilir. Çünkü çok mutluydu. Twitter'ı salladı. Hayranları Twitter'da iyi ki doğdun Hande Erçel etiketi açtı ve o etikete 150 binden fazla mesaj geldi. 150 binden fazla o etikete yazdılar.
Çok seviliyor. Tamam.
Çok seviliyor. Adına derslikler açıldı. Yardımlar verildi başkalarına, onun adına.
Tamam. Ne olacak?
Yani Hande o kadar yüksekti ki doğum gününde. Sen kızın en hassas olduğu konuyu doğum gününde sorarsan doğru söylüyorsun. Muhabir arkadaşlarımızın da işi bu.
Evet.
İşi bu.
Soracak bir şeyi olacak. Onlar muhabirler de doğum gününü, doğum günü dileğini falan ne soracak ki net cevap alacak?
O anda dağıldı zaten.
O da bir cevap almaya çalışıyordu, onun işi.
Şimdi ne var? Hande'ye sorulacak soru da kalmadı.
Aslında soru kalmadı.
Çünkü Hande 2 günde bir bir yerde zaten.
Soru kalmadı bence.
2 günde bir bir yerde.
Evet.
Hep de aynı sorular soruluyor.
Çünkü şimdi gündemdeki bazı şeyler sorulsa, taytı sorsa, falancanın açıklaması tartışmalara da girmek istemiyor. Haklı olarak girmek istemiyor, tamam. Ama
Oyunculuklarla ilgili, oyuncularla ilgili onun oyunculuğuna yapılan eleştiriler sorulabilirdi.
ona da söylemez. Ona da sinirlenebilir.
Hep güzelliğiniz, güzellikle ilgili işte yeteneğim ön planda olmalı demiştiniz diye o bir hatırlatılabilirdi.
Ona da gerilir.
Ama şu var, Hande'ye de bakınca yani gerçekten insanın aklına güzellik dışında şu an başka bir şey gelmiyor.
Güzellik öne çıkıyor.
Kız o kadar güzel ki ve gittikçe güzelleşiyor. Hande bir ara kilo vermiştin, bayağı zayıflamıştın. Şu an böyle tam formundasın. Bir parça kilo da almış, o yanaklar dolmuş. Çok güzel gözüküyorsun.
Yani aynen öyle, aynen öyle.
Hollywood yıldızları gibisin, öyle söyleyeyim sana. Işık saçıyor etrafına.
Kesinlikle git yabancı bir projenin içinde, yani böyle bazı Instagram adresleri, yabancı Instagram adresleri yolda böyle alışveriş yapan, kahvesini içen Hollywood yıldızlarını görüyoruz. Onlardan hiçbir farkı yok.
Hiçbir farkı yok.
Ama işte muhabir arkadaşlarımız da güzelliğinin bu kadar ön planda olduğu bir oyuncuya güzellikle, estetikle, yeni fotoğrafla, eski fotoğraflarla ilgili soracak.
Şimdi
Bu algıyla alakalı bir şey.
Müge, peki Demet Özdemir değil mi? Bir diğer soru da Demet Özdemir sorusu. Demet Özdemir'e niye takık diyeceksiniz. Onlar bir ara aynı menajerlik şirketinde beraber çalışıyorlardı.
Evet.
Hande o kadar ön plandaydı ki o dönem şöyle bir iddia ortaya atılmıştı. Demet bu durumdan çok rahatsız. Tüm dizi teklifleri o da ona gidiyor, Hande'ye gidiyor diye menajerine bir serzenişte bulundu iddiası gündeme gelmişti. Taraflar bunu yalanlamamıştı. Ama ilerleyen zamanlarda ne olmuştu?
Menajerlik şirketleri ayrılmıştı.
Ayrıldı. Evet. İkisi de şu an farklı kişilerle çalışıyorlar.
Hande Ayşe Barım'la devam ediyor yoluna. Demet de bizim Gözde ile arkadaşımız Gözde ile yoluna devam ediyor.
Evet. Ama onlar tabii ki menajerlik sistemi çok önemli bir şey ama yani şöyle söyleyeyim.
Kim peki sence şu anda Demet Özdemir'i bir kenara al.
Ha.
Seyircimize de soralım. Demet Özdemir'i alalım bir kenara. O da dijital platformda çok izlenen bir işe imza attı. Hande Erçel'i bir tarafa alalım. Sizin için en popüler, en iyi oyuncu hangisi şu anda?
Şimdi, popülerlik mi oyunculuk mu?
Şimdi bir soru soralım o zaman.
Evet.
Popüler diyelim.
Popülerlikse Hande Erçel ön planda ama oyunculuksa ikisine de hayır yani.
Hande Erçel. İkisine de hayır.
O benim kafamdaki oyunculuk, beni etkileyen oyunculuksa yani Demet, hayır bir şey söyleyeceğim.
Demet'e de mi hayır? Demet'i ben aldım kenara koydum oyunculukla.
Demet Özdemir'le Hande Erçel'in oyunculuğu henüz beni etkilemiyor.
Tamam o zaman soru şu.
Ama bundan 5 yıl sonra biri birini geçer ya da ikisi bir anda yükselirler. Yani şey diye bakıyorum, bu işi profesyonel yapıyoruz diye değil. Ben akşam eve gittiğimde, televizyonu açtığımda ikisinin yanı sıra başka etkileyici bir oyuncunun dizisi yapım varsa ona kayarım. Yani
O zaman soruyu değiştiriyoruz. Hangisi daha iyi oyuncu? Hande Erçel mi, Demet Özdemir mi? Sen diyorsun ki benim için ikisi de değil. Ben de diyorum ki ikisinin de iyi olmak için çabası var.
güzellik ve popülerlikse de Hande var tabii.
Ama şu anda Demet bir tık daha yukarıda Hande'den oyuncu anlamında.
Çabası var tabii ki, olmak zorunda. Bu işten ekmek yiyorlar.
Güzellikle nereye kadar?
Tabii ki güzellik nereye kadar? Eminim çok daha uzun yıllar çok güzel olacaklar. Çünkü artık imkanlar o yönde gelişiyor ve yaşları daha çok küçük, çok gençler. Önlerinde yıllar var ama oyunculuksa o zaman başka isimleri sıralayacağım. Anlaşamayacağız.
Sen evet, ben de aynı, listemiz aynı zaten.
Listemiz aşağı yukarı.
Listemiz aynı.
Ya evet, seyircinin de bazı isimleri unutuyoruz.
Birce Akalay'la başlıyor. Gökçe Bahadır'la devam ediyor.
Karayel, Öykü Karayel, yani Melisa Sözen, daha Demet Evgar, Afra Saraçoğlu kesinlikle yani.
Öykü Karayel. Sana söyleyeyim, daha gençlerden ben Afra Saraçoğlu'nu çok beğeniyorum. Afra Saraçoğlu'nu beğeniyorum.